Não é ganho dentro do campo. Seja quem ganhar. Seja quem ganhar.
Hafta içerisinde kendini toparlayabilecek mi? Gerçekten bize görüntüsü şu an çok yıkık bir hoca var karşımızda.
Tabii ki arka arkaya oynadığımız bu maçlardan sonra mutlu olmam mümkün değil gerçekten. Çok mutsuzum. Ee, çünkü ben temsil ettiğim camiayı biliyorum. Onlar hakkında konuşmayacağım. Lig hakkında konuşabilirim ki sezon boyunca zaten bunu yaptım ve sezon boyunca söylemiş olduklarımdan bir kelime bile değiştirmiyorum. Bence Fenerbahçe'nin sahip olduğu problemlerden biri mental olarak bu çok güçlü yapıya karşı baş edebilmek. Çünkü gerçekten çok büyük ve baş etmesi çok zor.
Kaybettiğimiz bir üç puan var. Oyuna baktığımızda istediğimiz oyunu ilk yarıda sahaya biraz koysak da defans anlamında söyleyebilirim. Hücum anlamında istediklerimizi sahaya tam anlamında yansıtamadık.
Ben düşseydim oyuncularım da takım da düşecekti. Haftalardır, aylardır ben düşmedim. Beni düşürmek için çok çalıştılar. İçeriden ve dışarıdan. Dik durmaya da devam ediyorum. Sonuçta bu akşam burada oyuncularım on kişiyle de olsa maçı kazanmasını bildik. Bu ülkenin en iyi futbolunu oynayan takım kim? Herkese bunu gösterdik. Gerçek şampiyon kim olduğunu herkese bu akşam gösterdik.
Evet, Fenerbahçe tırnak içinde aradığı ismi buldu. O isim Tedesco. Birçok büyük isim yazılıp çizildi ama şu Fenerbahçe'deki başkanlık seçimi konusundan dolayı büyük isimleri reddettiği iddiası atıldı. Bir yandan İsmail Kartal söylentileri ki hatta biz de aslında Fenerbahçe puanlamasında birazcık o yüzden beklettik. Ancak bence beklenmedik bir isim. O kadar isim geçerken, Terzic'ler bile geçerken bana kalırsa Tedesco birazcık sürpriz bir isim oldu. Peki Tedesco kim? Nereden geldi? Kimdir? Ve Fenerbahçe'de neler yapar? Bunlardan bahsedeceğiz. Eğer hazırsanız şimdi karşınızda Santra başlıyor. Fikirlerinizi yorumlarda belirterek Tedesco'nun Fenerbahçe'ye yarayıp yaramayacağını tahminlerinizi aşağı bırakabilirsiniz. Hazırsanız video geçelim. Baktığımızda Tedesco aslında birazcık yeni nesil bir antrenör. Zamanında Almanya'nın teknik direktör fabrikası olarak bilinen akademilerden birinden mezun olarak mevkidaşlarıyla birlikte bu sektöre atıldılar. Bu mevkidaşların isimleri de aslında çok da uzak isimler değil. Hans Flick'ten tutun Tuchel'e, Tuchel'den tutun Nagelsmann'a kadar bu isimlerle birlikte akademiden çıkarak futbol hayatlarına başladılar. Bu teknik adamların bakış açıları aslında birazcık da analiz üzerine. Yani yeni nesil teknik direktör dememin de sebebi bu. Birazcık daha monitör üzerinden teknik direktörlük yapıyorlar.
Yani şundan bahsediyorum. Analiz kısmına ve teknik detaylara çok önem veriyorlar ve bu da aslında taraftarın bir noktada heyecanlanacağı bir nokta diyebiliriz. Peki Tedesco için bahsederken teknik yeterli mi? Yani analiz kısmı yeterli mi? Tabii ki de değil. O yüzden de şu an birazcık da tecrübe kısmına da bakmamız gerekiyor. Oraların detaylarına da inmemiz gerekiyor. Tedesco'nun ilk deneyimi görece biraz küçük bir takımda başlıyor ve genel olarak da tekniklerini, taktiklerini burada ilk deneme fırsatı buluyor. Hatta burada da getireceği teknik devrimler, taktik devrimler çok fısıltılarla konuşulsa da Nagelsmann benzetmeleri bile yapılıyor. Aslında bu onun karşısında da ileride de çıkacaktı. Hatta Nagelsmann'la birlikte de çalışma fırsatı bulacaktı. Bu görece küçük takıma geldiğinde ise Tedesco birazcık da aslında takıma disiplin getirir diyebiliriz. Yani kısa sürede savunma anlayışını oturttu ve hızlı geçiş oyunuyla da aslında takıma bir noktada can suyu oldu ve bana kalırsa da kendini İlk etapta kanıtladığı nokta buydu ve kulübü de ligde tutmayı başardı. Yani lafın kısası düşmekte olan bir takımı ligde tutarak kendini kanıtladı diyebiliriz ve bu başarısı da aslında Alman teknik adamların arasında da isminin geçmesine neden oldu. Genç Alman teknik adamların arasında. Buradan Schalke serüveni var. Schalke'ye geldiğinde ise Schalke çok da iyi bir durumda değil. Göreve başladığında Schalke tam on birinci sıradaydı ve on birinci sıradan aldığı Schalke'yi bitime çok da bir süre kalmamışken dördüncü sıraya kadar çıkartmayı başarıp aslında bir noktada yine kendini ben büyük takımlarda da iş yapabilirim derecesine getirtti. İsminin duyulmasına neden oldu. Ama şöyle bir durum var ki Schalke o noktada artık yani ligin dominasyonunu sağlayacak bir takım değildi. Ligin bir baba takımı değildi. O yüzden de aslında yani Bayern'le yarışacak bir takım değilsen de büyük bir takım değilsindir noktasına geliyor ve o yüzden bu noktaya kadar hala büyük takım tecrübesi yok diyebiliriz ki ileride de çok da fazla olacağından söz edemeyeceğim maalesef. Ve Schalke'ye geldiğinde ise hızlı kontrollerle ve savunma anlayışıyla da aynı diğer takımda yaptığı gibi bu mantığı da oturtmuş ve yine başarının mimarı olmuştu. Yani başarının sırrı buydu. Ve diğer bir taraftan da genç oyunculara verdiği kıymet de onun bir noktada öne çıkmasına yine sağlıyordu. Schalke döneminden verebileceğim bir örnek McKennie'yi parlatan, bir noktada ön plana çıkaran yine Tedesco'ydu. Ama işler ikinci sezonda tam tersine döndü ve Schalke bir anda yine yokuş aşağı gitmeye başladı. Savunma anlayışı prensibi tutmuyor, hızlı oyun geçişlerini başaramıyordu ve Schalke ağır yenilgiler alıyordu. Hatta hatırlarsanız Şampiyonlar Ligi'nden Manchester City'den yedi farklı bir mağlubiyet almışlardı o sezon ve Mart iki bin on dokuzdaki bu ağır yenilgiler de onun Schalke'deki görevinin sona ermesine neden olacaktı. Schalke'yi aldığı aşağıdan yukarı çıkarttı dedik, savunma anlayışı dedik, hızlı oyun geçişi dedik ama Schalke'den gitme sebebi de biraz tezat olacak ki kısır oyun anlayışı ve savunmada yaşadığı problemler ve ağır yenilgilerdi. Ve buradan da gideceği yeni rota ise Spartak Moskova olacaktı. Yani ilk defa bir yurt dışı deneyimi yaşayacaktı. Oradaki Misyonu biraz daha farklıydı. Orada biraz daha genç oyunculara odaklanma misyonuyla gitmişti. Ama burada da yaşayacağı problem ise aslında yönetimle birlikte gideremeyeceği, yaşayacağı fikir ayrılıkları olacaktı. Bu noktada benim de en büyük endişem Fenerbahçe ile, yani yönetimle veya gelebilecek yeni yönetimle, Ali Koç yönetimi olmasa bile yaşayabileceği fikir ayrılıkları. Çünkü biliyorsunuz ki bu yeni jenerasyon, yeni teknik direktörler, genç teknik direktör anlayışı biraz daha kendine güvenen ve dediğim dedik olacak hocalar. Çünkü genelde fikirlerini de analizlere dayandırıyorlar ve bu noktada da onların fikir bariyerlerini yıkmanıza biraz güç oluyor. Ve tam bu noktada da Spartak Moskova'da sorun yaşadı ve iki bin yirmi birin yılının sonuna, yani sezon bitiminde görevinden kendi isteğiyle ayrılma durumunda kaldı. Ama şöyle bir durum var ki resmi olarak kendi ayrıldı, yani kovulmadı. Ama diğer taraftan, yani neticeye odaklandığımızda yönetimle anlaşamadı ve iki taraf da bu ayrılığın olmasını istedi. Ama şimdi Tedesco'yu Tedesco yapan asıl noktaya, asıl takıma geliyoruz. O da Red Bull Leipzig. Leipzig'e ilk geldiğinde iki bin yirmi bir Aralık'ta Leipzig'in durumu oldukça kötüydü ve ilk işi takımı kısaca, kısa sürede aynı Schalke'ye yaptığı gibi hızlıca toparlamak oldu. Ve o sezonu elindeki kadroyla, elindeki dar kadroya rağmen yirmi bir yirmi iki sezonunu gayet iyi bitirdi, güçlü bir şekilde tamamladı ve kulübün belki de en önemli kupalarından biri olan ve ilk kupası olan Almanya Kupası'nı kazandırdı. Ve o noktada da o sezona yine damgasını vurmayı başardı Tedesco. Ve o sezonda takım da aynı zamanda Bundesliga'da ilk dört içinde yer aldı ve Şampiyonlar Ligi'ne de gitmeye hak kazandı. Şampiyonlar Ligi biletini kazandı diyebiliriz. Ve Tedesco'nun aslında Leipzig'te üstlendiği misyon da şuydu. Aynı Spartak Moskova'da yaptığı gibi genç oyuncuları çıkartmak ve bulmaktı. Bu sefer farklı olarak şunu yaptı. Scout ağını o kadar güzel işlemişti ki ekibiyle birlikte gidip yetenekli ve genç oyuncuları bulmak yerine fizikli ve yontulabilir taşları, yani oyuncuları bulmaya yöneldi ve gidip fiziksel kapasitesi yüksek, atletik bütün genç yetenekleri Leipzig'te topladı ve Leipzig'te Nkunku gibi mesela buna örnek verebilirim. Leipzig'le buluşturdu ve o sezon Leipzig'e damga vurdu diyebiliriz. En azından Leipzig'e bir kültür kazandırdı diyebiliriz. Ancak yirmi iki yirmi üç sezonunda kötü bir giriş yaptı ve aslında yine Schalke'de başına geldiği gibi ağır yenilgiler almaya başladı ve bu sefer de tabii ki tolerans çok da yüksek değildi. Çünkü Leipzig'in bir projesi vardı, bir proje takımıydı ve ağır yenilgileri de oldukça duyarlı bir takımdılar. Ve Shakhtar'dan dört birlik ağır bir yenilgi almalarının sonucunda Şampiyonlar Ligi'nde ve ligde de alınan kötü sonuçlarına birleşmesiyle birlikte Eylül iki bin yirmi ikide görevden alınarak Leipzig serüveninde son verildi. Tabii şu an bunları biraz hızlı hızlı geçiyorum. Birazcık aslında size Tedesco'nun biyografisini anlatıyorum. Bu noktada şunu diyebilirsiniz. Ya Tedesco neler yaptı, taktiksel anlayışı neydi? Bunlara da aslında Fenerbahçe'nin kısmından sonra değineceğiz. Ama şu anda videoya abone olarak, videoyu beğenerek ve yorumlarda fikirlerinizi belirterek de bize destek olabileceğinizi de belirtmek isterim. Şimdi Belçika kısmına geçelim. Taktiklerinden önce bir Belçika noktasına baktığımızda aslında Belçika'da hiç görmediğimiz şeyler vardı. Avrupa elemelerinde iyi bir sezon geçirmelerine rağmen hatta uzun bir yenilmeme serileri vardı. Buna rağmen Belçika'nın Avrupa macerası çok da iyi ilerlemedi. Şimdi diyebilirsiniz yani iyi ilerlemeyebilir. Bu sonuçta bunlar milli takım ve her sezonun parlayan bir milli takımı var. Ama bu noktada Tedesco'nun tepki toplamasına neden olan şey altın jenerasyona sahip olan bir Belçika'nın iyi bir sonuç alamamasıydı ve takım içindeki yaşanan polemikler, kavgalar gündeme gelmişti. Bu altın jenerasyon elemelerde iyi sonuçlar almasına rağmen kısacası Avrupa turnuvasında, yani bu elemelerin sonunda kaldıkları turnuvada güzel sonuçlar alınamadı ve Courtois gibi oyuncularla da büyük problem yaşadı. Hatta iş o kadar ileri noktaya gitti ki Courtois ben Tedesco görevde olduğu sürece de maçlara çıkmayacağım, görev almayacağım diyebileceği noktalara kadar ilerledi tartışmalar. Ve bu anlaşmazlıklar da kamuoyuna yansıyınca da doğal olarak tepkiyi de oyuncudan ziyade biraz teknik direktör de çekti. Ve Ocak iki bin yirmi beşte de Tedesco ile yollar ayrıldı ve Tedesco da bu noktada aslında bu sefer kendi istifa edemeden resmi açıklamayla görevden alındı olarak işine son verildi. Şimdi Tedesco'nun serüveni biraz anlattığımıza göre biraz da Fener'in anlık durumuna biraz bakmamız gerekiyor. Şimdi Fener'in kısmına gelmeden önce bir de şunu belirtmek istiyorum. Fener'in puanlaması da yani o videoda hazırlanıyor. Şu an yolda. Ancak Fener'in Avrupa maçlarına yakın bir döneminde bunu paylaşmayı daha uygun gördük. Çünkü Fener'in dinamikleri daha hiç oturmamışken Fener'in puanlamasını yapmak, dinamiğini yorumlamak çok bana akılcı ve mantıklı gelmedi. O yüzden size de yanlış bir şeyler kendimce söylememek de için bu videoyu biraz daha bekletme kararı aldık. Eğer puanlama videolarımızın, yani diğer videolarımızı izlemediyseniz kanala girip Samsunspor ve Galatasaray'ın Avrupa maceralarını yorumladığımız videoyu izleyebilirsiniz. Şimdi Fenerbahçe kısmına geçelim. Biliyorsunuz ki Fenerbahçe sıkıntılı bir süreçten geçiyor. Ali Koç'un vaatleri, Ali Koç'un demeçleri, başkanlık seçimi, Saadettin Saran'ın bir taraftan negatif konuşmaları, borç muhabbetleri derken Aziz Yıldırım'ın bir anda piyasadan yok olması, yani daha doğrusu başkanlık seçiminde rol almayacağını söylemesi birazcık aslında Fenerbahçe gündemini belirledi gibi diyebiliriz. Bu noktada Ali Koç'un aslında en büyük yaptığı yanlış gaf teknik direktör tercihini seçime iki haftaya kala bırakmasıydı. Ha bunu tabii bir strateji olarak da değerlendirebilir miyiz bilmiyorum ama eğer Fenerbahçe bu stratejilere kaldıysa bence bu Fenerbahçe'nin sonucu Tedesco'yla da bir yere varamayacak. Tedesco'yla da bu sorunlar çözülemeyecek. Çünkü baktığınızda teknik direktör problemi değil sadece Fenerbahçe'nin problemi. Fenerbahçe'nin açıkçası bence yönetimsel ciddi problemleri var ki bunları zaten biliyorsunuz. Seçim videosuna da gayet yorumlarda da bunun karşılığını görebildim açıkçası. Diğer taraftan Saadettin Saran'ın yönetimde rol aldığımız noktada getireceğimiz teknik direktör farklı olacak deyip farklı bir isim sunması açıkçası Tedesco üzerine de biraz baskı yaratabilir. Ben bu noktada bunu görüyorum. Ve bu kadar kaosun içinde de Jose Mourinho ile yolların ayrılması, daha doğrusu Jose Mourinho ile kaosun alevlenmesi Fenerbahçe'deki bu gidişatın durumunu çok da iyi kılmadı diyebiliriz. Yani özellikle Tedesco'nun geldiği ilk anların çok da uygun bir zeminde olmadığını söyleyebiliriz Fenerbahçe adına. Fenerbahçe'nin tabii kötü olan kısımların yanında iyi olan kısımları da var. Örneğin yine transfer sezonunun aslında bana kalırsa bir numaralı şampiyon oldular ve ezeli rakiplerin elinden de ciddi oyuncular aldı ve diğer takımlara büyük gözdağı verdi diyebiliriz. Her zamanki olduğu gibi, ama tabii ki bu işler transferle bitmiyor. Bunu da kaç senedir Fenerbahçe özelinde de görüyoruz. Fenerbahçe kısmını da geçtiysek aslında birazcık da ben Tedesco'nun taktik anlayışı üzerine konuşmak istiyorum. Şimdi biliyorsunuz ki Tedesco Leipzig'te üçlü defansa öne çıkmış bir teknik adam ama işin komik tarafı Ali Koç'la dörtlü oynayacağına dair bir söz alınmış. Ali Koç'a böyle bir söz verilmiş. O yüzden aslında Tedesco'nun bu noktada nasıl bir strateji izleyeceği de merak konusu. Çünkü aslında Galatasaray videosunda da bahsettiğim gibi artık yeni oyun anlayışları birazcık daha kalıpların dışına çıkmış durumda. Yani üçlü defans oynadığınızda aslında dörtlü oynamamış olmuyorsunuz. Savunmayı kaydırarak orta sahayı ileri alarak birazcık daha savunmayı delebiliyorsunuz ve yine kanat bekleriniz özellikle iyiyse, ki bu Fenerbahçe'de bence oldukça iyi. Semedo olsun, Archie Brown olsun, hücum anlamında iyi topçular. Tedesco bence bu noktada sözünden caymasa da birazcık sözünü dolambaçlı olarak kırabilir diyebilirim. Çünkü bu noktada eğer Tedesco başarılı olabileceğine inanıyorsa çok da geri adım atacağını sanmıyorum. Ama yine Ali Koç'un üçlü savunma seven bir teknik adamı, yani Mourinho'yu kovup da Tedesco'yu getirmesi ve bunun üzerine söz ver bana dörtlü oynayacaksın demesi de enteresan. Bu noktada nasıl bir çözüm bulacaklar bilmiyorum. Çözümün en basit mantığı aslında üçlüden dörtlüye kolayca dönmek olacak. Yani kanat beklerin ileri çıktığı noktada ön libero'nun üç stoperin arasına girip defansı dörtlediği bir senaryo izleyebiliriz. Veya yine iki kanat bekten birinin ileri sürekli çıkıp savunmayı yine dörtlü bıraktığını izleyebiliriz. Tabii şu nokta da var. Eğer dörtlü savunma sözü verildiyse Kerem Aktürkoğlu'nun da sol açıkta rahatça kullanılabileceğini söyleyebiliriz. Yani burada Tedesco yeni bir soluk da getirebilir. Ama diğer bir taraftan baktığımızda da yeni bir şeyler deneyebileceğiniz çok da bir zemin yok Fenerbahçe'de. Yani taraftar baskısı oldukça yüksek, yönetimin baskısı oldukça yüksek. O yüzden ben Tedesco'nun yine de ne olursa olsun çok riskli hamleler yapacağını sanmıyorum. Birazcık da elindeki en iyi oyuncuları en iyi hale getirme noktasına ilerleyeceğini, o bakış açısında, perspektifinde ilerleyeceğini düşünüyorum. Tedesco'nun bir de diğer taraftan en kritik noktası aslında orta sahada yaptığı hızlı paslar. Yani geçiş oyunundan bahsetmiştik. Özellikle Schalke'de bunu çok iyi yapmıştı. Leipzig de çok iyi yapmıştı. Fenerbahçe'nin orta saha rotasyonu da oldukça geniş ve bence bu sene İrfan Can gibi ayağı kaliteli oyuncuların da Bu noktada görev alabileceğini düşünüyorum. Yani İsmail Yüksek'in formda kaldığı ve verimli olduğu noktada Alvarez olsun, İsmail Yüksek olsun, İrfan Can olsun, orta sahada hızlı geçişlerle, hızlı paslarla Fred'in de önderliğinde orta sahanın dominasyonunu bence Tedesco eline alabilecek. Ama diğer taraftan da Fenerbahçe'nin oyunu ceza sahasına, karşı ceza sahasına yıkma gibi bir, bir oyun anlayışına sahip olacağını düşünüyorum. Ne demek istiyorum? Özellikle mesela Leipzig dönemine baktığımızda Tedesco'nun da bu noktada bu presin anlık olarak verimli kullanıldığı gösterdiğine dair birçok maç var elimizde. Ve Fenerbahçe de bunu Anadolu takımlarına karşı rahatça yapabilir. Çünkü Anadolu takımları zaten birazcık geriye yaslanmaya müsait takımlar. Ama Anadolu takımları da tabii bu noktada ne kadar hücuma çıkmaya çalışacaklar, ne kadar topu oynamaya çalışacaklar, o da ayrı bir soru işareti. Ama Avrupa özelinde özellikle Tedesco'nun anlık baskılarla, anlık preslerle rakibi kendi sahasında kapatma, yani karşı ceza sahasında, karşı sahada oynama prensibiyle Fener'in karşı takıma kuracağı dominasyonu ben görür gibiyim. Tedesco'nun bir diğer bakış açısı da hücum anlamında bir şeyler yaparken de defansif anlayışı hiçe saymayalım. Çünkü kompakt ve güçlü bir savunma anlayışı Tedesco'nun prensiplerinde en önemli yerlerden birini taşıyor. Ve bu noktada benim az önce bahsettiğim ön libero'nun üçlü defansın arasına girip defansı dörtlemesi hem Ali Koç'u memnun edebilir hem de defansif anlayışı da defansif zafiyeti de minimuma indirmek için güzel bir çözüm olabilir bence. Ama bu noktada da bu işi Amrabat sağlayabilir mi? Ya da Alvarez sağlayabilir mi? Amrabat ne kadar görev alır bilmiyorum ama artık Alvarez geldikten sonra Fred'in sağlayamayacağından emin gibiyim. Fred'in bence birazcık daha artık orta sahadan ziyade ileri taraflarda iş yapması bence önemli. Çünkü yaşı da ilerliyor ve artık dinamikliği de düşmeye başlayacak doğal haliyle. O yüzden bence de Skriniar'ın tekniği ve fiziğiyle de birlikte savunma zafiyetini de minimuma indirmeyi başarabilir Tedesco. Hücum organizasyonlarında az önce bahsettiğim gibi aslında kanat beklerinde önemi bir hayli yüksek. Ama bu noktada da işte Leipzig'te üçlü oynarken bunu çok verimli kullanabilen Tedesco şimdi Ali Koç'a verdiği tırnak içinde sözle dörtlü oynarken kanat beklerini verimli nasıl kullanabilir? Orası biraz soru işareti. İşte Galatasaray videosunda bahsettiğim oyunu kaydırma, yani defans hattını sola veya sağa kaydırarak üçlüye hücum anında dönerek kanat bek varyasyonu oluşturabilir ve Kerem Aktürkoğlu'nu da bu noktada aslında forvet hattına yaklaştırarak kaleye daha yakın buluşturabilir diye düşünüyorum ki Kerem Aktürkoğlu'nun ne kadar skorer bir adam olduğunu çok da söylememe gerek yok. İleride yapacağı hızlı paslar ve hızlı preslerle karşı tarafı bunaltabilir ama dediğim gibi özellikle Anadolu takımlarına karşı set hücumu oynamak zorunda kalacağı kapalı defanslar karşısında Tedesco zor anlar yaşayabilir.
Çünkü biliyorsunuz ki karşınızdaki her rakip de oyunu kurmaya çalışmayacak, kapanacaklar. Sizin toplu oynamanızı isteyecekler. Topu size verecekler. Bu noktada da ne üçlü defans işinize yarar ne de yapacağınız baskılar işinize yarar. Çünkü zaten baskı yapamayacaksınız. Top size. Hatta bir noktada baskı bile yiyebilirsiniz. O yüzden Tedesco'nun da bu noktayı çözmesi lazım diye düşünüyorum. Yani Tedesco'nun zayıf karnı diyebiliriz bu noktaya. Tabii şimdi şu noktada var ki şimdi Tedesco'nun birazcık taktik anlayışından bahsettik. Üçlü ve dörtlü oynadığından bahsettik. Kanat beklerden, orta saha dominasyonundan, pres mantığından bahsettik ama Tedesco'nun aslında baskıyı yönetebilme noktasından çok bahsedemedik. Takım içi baskıyı ne kadar yönetebildiğini söyleseler de aslında Belçika'da bunu çok da başarabilmiş değil. Ama diğer tarafta Schalke'de ve Leipzig'te takım içi otoriteyi sağlayabilmiş bir teknik adam. Ama bu noktalarda hep baktığınızda hep bir Alman ekolü görüyoruz. Yani Almanya'da başarılı olabilmiş bir teknik adam ve büyük takım da tecrübesi yok. Yani Belçika jenerasyonunu ben büyük takım olarak çok saymıyorum. Çünkü milli takımların dinamiği farklıdır ve açıkçası Schalke'ye gittiğinde de Schalke çok da iyi bir durumda değildi. Az önce bahsettiğim gibi. Ve büyük takım tecrübesi olmadığı için de Fenerbahçe gibi liginin en domine takımlarından, en büyük takımlarından birine geldiği için de aslında bu noktada hem yönetimsel hem taraftarsal baskıları nasıl yönlendirecek? Orası biraz soru işareti ki İsmail Kartal döneminde özellikle mesela takım içi gruplaşmaları İsmail Kartal yönetememişti. Bu da büyük bir problem ve bu noktada taraftar baskısını yönetmesi gerekecek, yönetimsel baskıyı yönetmesi gerekecek ki zaten şu an çok kritik bir dönemden geçiyor Fenerbahçe. Başkan değişirse ne olacak? Nasıl anlaşmalar sağlanacak? Diğer taraftan Ali Koç'un kalması durumunda işler yolunda yine gitmeyebilir. Çünkü baktığımızda çok fazla teknik adam değişti arkadaşlar. Yani Jorge Jesus geldi gitti, İsmail Kartal iki kere gitti geldi. Onun yerine Vitor Pereira'lar, Erol Bulut'lar. Ya tamam, Erol Bulut tabii ki bunlarla bir değil ama yine onun da ne olduğu belliydi aşağı yukarı. Mourinho geldi. Mourinho gibi bir adamın çok da Türkiye'ye gelebilme ihtimalini daha önceden çok konuşmuyorduk. Yani sonuç olarak onu da getirmek bir başarıydı. Ama baktık gördük ki mesele teknik direktörün meziyetine veya başarısına değilmiş. Mesele aslında bir noktada yönetimsel de bir sorunmuş aynı zamanda ve Fenerbahçe eğer bu sorunları çözemezse hala ben Tedesco durumundan da çok da umutlu değilim. Ee, bir noktada Avrupa durumu var, bir noktada lig durumu var. Taraftar artık hani Avrupa olmasın da lig olsun noktasına gelenler var. Bu diğer noktada biz zaten Avrupa'da iyiyiz, Avrupa'dan devam edelim diyenler var. Ama şöyle bir genel tablo var ki ligde bir açlık söz konusu. Yani, yani taraftar şampiyonluk istiyor. Ve sen bunu sağlayamıyorsan ne Tedesco'yu da getirsen ne Mourinho'yu da getirsen, kimi getirirsen getir, Bu sonuç vermiyor. Açıkçası bunu görüyoruz. Ve Fenerbahçe'de bu yönetimsel sorunları çözmediği noktada, taraftar baskısını da yönetemediği noktada ya takımı yalnız başına bırakıyor ya teknik adamı yalnız başına bırakıyor. Ve Tedesco da büyük bir camiada daha hocalık yapmadığı için de bu baskıyı nasıl yönetebilir? Orası bende çok büyük soru işareti. Yani lafın kısası teknik taktik olarak gayet donanımlı bir hoca, eğitimi çok sağlam, birçok dil biliyor. Analitik bir zekası var, analitik bir oyun anlayışı var. Oyun anlayışı modern ama ama futbol sadece analitikten, taktikten, saha içinden ibaret değil. Kesinlikle taraftar durumu var, camia büyüklüğü var, yönetimsel durumlar var ki yönetimde de yaşadığı bir sürü sürtüşme var daha önce anlattığım gibi az önce. Moskova olsun, Belçika milli takımı olsun. Genel olarak yönetimde de çok sorunlar yaşıyor. O yüzden açıkçası bu Trabzon maçı onun için çok kritik ve Trabzon maçında eğer güzel bir başlangıç yapabilirse, ki bol gollü bir maç bekliyorum. Her ne kadar, çünkü Trabzon genel olarak zaten aktif bir futbol oynuyor, hücuma dayalı bir futbol oynuyor ve savunmaya kapalı bir oyun olmayacağı için de Tedesco da geçiş oyunlarını çok iyi yapacağı için de ben açıkçası Fener'in bu noktada istediği oyunu oynayabileceğini düşünüyorum. Ama tabii bu Trabzon belli olmuyor sağ solu. Trabzon da aynı şekilde ona cevap verebilir. O yüzden aslında Tedesco için ilk sınav, yani Trabzon sınavı çok önemli. Trabzon maçında alacağı çok ağır bir sonuç belki Tedesco'nun daha başlamamış serüvenine başkanın değişmesiyle bile son verebilir. O yüzden ben açıkçası Tedesco'nun durumunu çok gri görüyorum. Yani Tedesco'nun kalitesinden şüphemiz yok dediğim gibi ama yönetimsel durumlar var, taraftarın durumu var. Yani genel olarak her şey çok gri, her şey çok kaotik ve Fener'in bence çözmesi gereken daha önemli konuları var. Benim demem o ki o sene bu sene mi demeden önce yönetimsel problemlerin çözülüp Tedesco'ya uygun bir zemin hazırlanması lazım. Oyuncuların uygun bir psikolojiye bürünmesi lazım. Bahaneye yanaşılmaması, bahaneye sırtının verilmemesi lazım ki Tedesco ve oyuncular da verimli işini yapabilsin. Sezonun sonuna kadar gidebilsin ve havlu atmasınlar lige. Benim diyeceklerim bu kadar. Fazla uzatmış olabilirim tekrardan. Biliyorsunuz kamera karşısında konuşmayı çok seviyorum. Siz ne düşünüyorsunuz? Acaba hani sizce de o sene bu sene mi? Acaba Fenerbahçe yönetimini değiştirebilecek mi? Fenerbahçe bu sene Tedesco ile başarıyı yakalayabilecek mi? Çünkü mesela Philip Cocu'yu da modern hoca diye getirmişler <laughs> ama Philip Cocu modeli çok çalışmadı. Hollanda modeli çok çalışmadı. E, tarihin en rezil sezonlarından birini geçiriyordu Fenerbahçe. E, bakalım Tedesco'nun Alman ekolü nasıl çalışacak? Thomas Reis'tan çok güzel bir örneğimiz var mesela. Flick'ten güzel bir örneğimiz var. O yüzden hani ben Tedesco'dan umutluyum ama dediğim gibi Fenerbahçe'nin diğer konuları bir an önce çözmesi lazım diye düşünüyorum. O zaman diğer videolarda görüşmek üzere. Videoyu beğenip abone olarak bize destek olabilirsiniz. Eğer bu videoyu da buraya kadar izlediyseniz zaten komüniteye üye olmuşsunuzdur demektir diyorum ve abone olduğunuzu varsayıyorum.